Kripto Analiz kanalına hoş geldiniz. CryptoQuant'ın yaptığı son analizler, Bitcoin'in hafta başından beri yaşadığı düşüşe dair bazı açıklamalar sundu. Lider kripto para birimi Bitcoin, CoinGecko verilerine göre otuz dört bin yedi yüz elli beş dolardan işlem görüyor. Son yirmi dört saatte yüzde üçlük düşüş yaşayan Bitcoin neden düştü? Zincir üstü veri sağlayıcısı CryptoQuant, bu hafta başlarında yaşanan Bitcoin düşüşü ile ilgili bazı veriler paylaştı. Bu verilere göre, beş ve altı Mayıs'ta kısa vadeli sahiplerin on bir bin yedi yüz altmış Bitcoin'i birden fazla kripto borsasına taşıdığı görülüyor. Son iki gündeki düşüşe kısa vadeli sahipler neden olmuş olabilir. O arada söz konusu kişilerin Bitcoin'leri üç aydan daha kısa bir süre boyunca tuttuğu da söyleniyor. Bitcoin'in düşüşüne neden olabilecek ihtimallerden biri de Fed'in elli baz puanlık faiz artırma kararı. Son yirmi iki yılın en büyük artışı olarak kayıtlara geçti. Karardan hemen sonra Bitcoin, istikrarlı bir duruş sergiledi. Ancak sonrasında aniden yüzde sekiz oranında değer kaybetti. Bitcoin'deki bu düşüşle birlikte tüm kripto para piyasası kırmızıya döndü. Bu tür paylaşımlardan anında haberdar olmak için lütfen kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayınız.